Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynuyoruz.
Bugün misafirlerimiz var, iki tane yanımızda. Hadi başlayalım.
Pamuk ve boncuk.
Evet, Pamuk ve Boncuk var.
Ama git bir de. Git. Bırakalım onu sen de.
Başlıyoruz. Al başla sen.
Ne diyor? E-postanı kontrol. Oh my god.
Evet arkadaşlar, bizim gene deli bebeğimiz gelmiş.
Ağzına ne olmuş bunun? Ağzına bir şey olmuş.
Ağzına ne olmuş onun arkadaşlar ya?
E-postayı kontrol edeceğiz. Neymiş? on sekiz doksan beş. Unuttum ben orayı.
on sekiz doksan beş.
Bir dakika ya, para niye alıyorum? doksan beş. E-postamıza bakalım.
En son nerede kalmıştık?
Otomatik mesaj gönderen Noreply Kraliyet Çocuk Bakımı com. Com. Talebi göndere basacağız.
Evet, gönderiyoruz. Bakalım ne olacak. Ay bismillah.
Ay, ay şeytan.
Halen daha üç tane mi var bunlardan?
Gördün mü? Ne yani?
Bebeklerden bir ara üç tane vardı. Halen daha üç tane mi var?
Herhalde üç tane var. Ee,
Sanki bir tanesi yetmiyormuş gibi arkadaşlar. üç tane başımıza çıkarttılar.
üç tane var zaten. Ha, ben burayı biliyorum bu ara. Tamam. Şurayı sen geçemezsin. Ben hemen geçeyim bir dakika.
Ne yapacaksın şimdi?
Şunun adı ne bakayım bir. Ambrose. Tamam.
Ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Şş, dur. Bak şu bilgisayar şey yapacağız.
Şu an arkadaşlar Ekin Alı bilgisayardan bir şeyler yapıyor e-posta ile, insan isimleriyle.
Ambrose dur. Ambrose adı. Arayışın odak noktası da bitkiler. Burcunuz nedir? E, neydi?
Neydi Burcu?
E, yemin bozan. Bizi durdurmak isteyen kim?
Bizi durdurmak isteyen kim Ekin adı?
Helena. Ya yanlış yapmışım. Ama dur bir dahaki dur, bir tane video çekmiştim bununla ilgili de hatırlamıyorum. Bunları yoksa bitirmiştim. Nerede ya bitkiler?
Araştırmanın odak noktası nedir?
Yemin bozan.
Burcunuz nedir? Bizi durdurmak isteyen kim?
O piti piti karameli sepet. Terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Dedemin çorabını dik. Ne?
Doğru mu?
Evet.
Çak. Evet, tekerlemeler.
Ağacı göre bak. Hayır. Hayır olmaz.
Ağacı görebiliyor musun?
Sen
Eşim onaylandı. Evet, başardık arkadaş.
yani bizi yönetici sandı. E-postamıza bakın.
Tam kilitlenmeyi sonlardır. Bak burası şimdi açılacak. Gördün mü?
Aha açıldı. Onlar ne lan?
Muz, senin muz sandığın kişiler.
Muz mu?
Ha, muz sanmıştın ya hani.
Ha doğru, evet muz sanmıştım arkadaşlar bunları.
Uf ya, ne yapacağım şimdi?
Bana ver bakayım.
Dur dur dur. Buradan çıkacağız herhalde. Evet. Bismillah.
Ne kadar garip yerler ya.
Tamam. Bak şimdi bir tane bir şey buldum ben.
Ne buldun?
Bu ne? Bak. Bir şey buldum.
Aa şey. Girişte de vardı onlardan değil mi?
Hı. Ay çıkacağımız yeri bulamıyorum. Heh orası. Yok değilmiş ya.
Ee, nereden çıkacağız şimdi?
Kilitli kaldık arkadaşlar.
İnşallah kilitli kalmamışızdır. Bana ver bakayım.
Ha gör ya, görmemiş miyim? Of, ne yapacağımı da bilmiyorum şu an. Dur. Bak bir şey buldum ben. Orada hani camı açtık. Orada bir şeyler gözüküyordu yani. Şimdi yok.
Evet. Oha bu ne? Toprak gibi bir şey var orada. O ne Ekin Ada?
Ne? Şu mu?
Evet.
Onun içine atlayacağız herhalde, evet.
Ben gördüm.
Onun içinde bir şey var.
Evet arkadaşlar içine gidiyoruz. Kara delik gibi içi. Sonsuz sanki.
Ay nasıl olmayı çok merak ediyorum ben şu an.
Aha geldik bir yere. Yapraklar var arkadaşlar ama çok gergin görünüyor.
Aha geldik zurnanın. Zurnanın zor dediği yere gel.
Aynen.
Ay yaklaş lan. Ya ne yaklaş.
Yaklaş. Bu ne arkadaşlar ya, ne garip bir yer burası.
Bir şey söyleyeceğim. Şurada ne var ya? Kapı var. Değil mi? Kapı var.
Gözlerinin gerçeğe açıldı. İleri adım at ve bize katıl. Bismillah başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Kanalımız, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yaklaş diyor, daha ne kadar gideceğiz?
Şuraya gideceğiz.
Aha bir şey gördüm burada. Yapraklar falan uçuşuyor etrafında arkadaşlar. Bunlar ne böyle ya? Bu, bu neymiş?
Oo bir şey var. Biz onu tak bak o muz sandın.
Oha maske.
Kızıma.
Sonunda iki yüz yirmi beş gerçeğiyle uyandı ve sarı yolda bize katıldı. Bir yere gidiyoruz. Bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar ama hayırlısı.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Ben olsaydım.
Adalanmıştım. Kral bakışlarını size çeviriyor.
Oh my god, oh my god. O kim?
Ağaçtan onun çocukları doğdu.
Ha, senin şey değil mi bu? Şey cadı.
Cadı. Biz de gelişimlerini sağladık ve açlıklarını doyurduk.
Tırnaklara bak.
Şimdi ise kökleri onların zi- ziyafetiyle güçlenecek. Onun bizim dünyamıza Dünyamıza getiriyor.
Versene bir.
Ne biçim tipi var ya. Kutlayın. Son bir ay, son ayırıcı doktor Arklam ezildi.
Oh my god.
Arkadaşlar birilerine bir şeyler oluyor ama kedi onun güvenini kazandı ve bir çocuğu sığınağa götürdü.
Bence bunu, bu oyunun devamı nasıl olacak? Söyleyeyim mi? Bizi öldür. Bizi öldürecekler bence.
Çok iyi ama burası. Çok beğendim ben burasını arkadaşlar.
Bizi hiçbir şey durduramaz.
Onun gelişimine hiçbir şey engel olamaz.
O gelişmesini şeyi engel olamaz.
Onun çocuklarını hiçbir şey susturamaz. Aha deliriyor.
<clears throat>
Bir şeyler oluyor.
Ya ne yapıyorsun ya cadı?
Yakında kral geliyor. Aha. Patladık arkadaşlar. Naneyi yedik.
Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim?
Evet, ne oluyor?
Epilog ne be?
Başlamak için bas.
Oh, yeni bölüm mü gelmiş?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bundan sonra bitiyordu herhalde.
Hayır hayır, bir şeyler oluyor. Buradan gel gitmemiz gerek.
Buradan gitmemiz gitmeliyiz.
Oha, bu ne? Bu ne arkadaşlar?
Robotumuz ölmüştü.
Hayır.
Sen kalk, burası tamamen.
Bebek atladı.
Suratımdan uzak dur senin korkunç sarı çocuk.
Arkadaşlar ne oluyor? Bunlar kaç tane?
Bacaklarımdan çekil üstümden. Üç tane. Biz buradan kurtarıyoruz şu an adam.
Ay ölmüş robotumuz arkadaşlar. Bir şey olmuş ya.
Yeni mi uyanıyor? O zaten bir aydır ölü.
Hayır ölü de tamam, tamamen mi yok oluyor artık? Ne oluyor?
Oh my god. Üç tane bebeğimiz de geliyor.
Sarı sarı sarı. Geri çekil, geri çekil. <gasps> Patladı. Oha, dört tane oldu.
Dört tane oldu.
Senin hakkında hiçbir şey bilmiyor. Kesin buradan çıkmamız lazım bizim. Hoppa, buna bir son vereceğiz dedik ve arkadaşlar gittik. Ne oluyor?
Dur dur biraz bekle ya. Aa, oyunu bitirdik.
Oyunu bitirdik arkadaşlar.
Dur dur okuyayım ne olacak. Ya dur ya. O ne? Heh, oynadığın için teşekkürler. Daha fazlası gelecek. The Baby In Yellow bir çılgın, çılgınlık için geri dönecek. En son haberler ve duyurular için sosyal medyada bize katıl. Devam ede basalım bir belki ne olmuş.
Aynen.
Hepsini bitirdik bu arada. Bak koyun, tavşan, kedi, taç.
Evet.
Bitti oyun.
Aynen, dört bölümle bitirmişiz arkadaşlar. Bence güzel ilerlemeydi de ben biteceğini tahmin etmiyordum ya.
Bitecek ama artık bir oyun sonu. Ama bunu da bunu bence <clears throat> yanlış şey. Bu oyunu arka sokaklar şeyini versin.
Noel bölümü diyor. Bu ne acaba?
Noel bölümü de oynayalım biraz.
Evet, Noel bölümünü açtım arkadaşlar. Bakalım nasılmış.
Ben oynayayım mı bunu?
Dur bekle bir bakalım nasılmış.
Noel ağacı falan var herhalde.
Aha, başlıyor. Gene bir taş yerlerinden oynuyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi duracak şimdi.
Bebeğe şeytan desek şeytan değil, şeytandan daha beter bebek.
Evet arkadaşlar ya garip. Üç tane, bir taneydiler, üç tane oldular.
Şeytan bile
Üç taneydiler, dört tane oldular.
şeytan bile buna buna şey yapar ya.
Şeytana papucunu ters giydiriyor arkadaşlar. Aha bak geliyor.
Geliyor. Sakın açma.
Bir, iki, üç, beş. Oha beş tane. Aha. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynı anda dedik.
Beş tane bebek. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor ve bayıldık. Tepede siyah yıldız, aşağıda beyaz bahçe. Çocuklar kardan yapılmış bir adam istedi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ya bu çok güzel.
Ne diyor? Kar topla ve yuvarlakla, yuvarlayarak vücut yap. Kar nasıl toplayacağız ha?
Eğil bence. Eğilerek daha çok güzel olur. Bak böyle oluyor.
Evet, büyütüyoruz arkadaşlar topumuzu. Düt dürü düt dürürüt.
Düş, düşünsene kardan adam bir yandan canlanıyormuş. Ağzı böyle açılıyormuş.
Olabilir, bu oyunda her şey olabilir yemin ediyorum.
Şeytandan daha be beteri olabilir mesela.
Evet, bunu götürelim şimdi, buraya bırakalım. Aa gidiyor, kar gidiyor. Kar dur.
Dur. O ne ya?
O ne? Yaprak gibi bir şey arkadaşlar bu da.
Öyle yaprak mı olurmuş kardeşim?
Şimdi bunu da çok büyük yapmamamız lazım. O yüzden geri gidiyoruz. Dedik ve kocaman oldu.
Bir şey olmaz.
Bunun üstüne bırakabileceğiz mi?
Hayır!
Hayır hayır hayır, nereye gidiyorsun?
Ya top.
Bunu alalım.
Ben nasıl yapacağımızı biliyorum.
Al yap bakalım.
<laughs> Arkadaşlar. Ha bak oldu işte. Gördün mü?
E tamam, diğerleri nerede? Diğerleriyle üst üste koymamız lazım.
E, biliyorum zaten. O, iki tane daha da yaptın sen hepsini onları.
İki tane yaptım ya.
Ha kendisinde oldu. Al.
E, evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünümüzün sonuna kadardı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık oyunu bitirdik. Noel bölümündeyiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.